Sevgili seyirciler, Kazakistan'a gideceğiz. Şimdi Kazakistan 2024'teki Kolektif Güvenlik Anlaşması dönem başkanlığının önceliklerini sundu. Nedir ayrıntılar, vurgular hangi noktalarda? Öte yandan Kazakistan'ın uranyum ihracatı yeni rekor kırdı. Detayları neler? Tüm bu gelişmelerin ayrıntılarını alacağız. Canar Salıbay bizi bekliyor Astana'da notlarıyla.
Teşekkürler Coşkun Ozan. Kazakistan 2024 yılında Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün dönem başkanlığını alacak. Moskova'da yapılan Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü parlamentler arası toplantısı yapıldı ve Kazakistan Meclis Başkanı Yerlan Koşanov katılım sağladı. Koşanov konuşması sırasında öncelikle ilgili ülkelerle güvenlik alanındaki işbirliğini güçlendireceğiz mesajını verdi. Ayrıca ülkeler arası etkileşimin de güçlenmesine dikkat çekeceğiz açıklamalarını yaptı. Aynı zamanda geçen ay Minsk'te yapılan örgütün toplantısında Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev tarafından dönem başkanlığındaki önceliklerin de sunulduğunu kaydetti. Meclis Başkanı ayrıca silah, mühimmat ve uyuşturucu kaçaklığıyla mücadele konusunda ortak çalışmaların güçlendirilmesi gerektiğine dikkat çekti ve Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün sorumluluk alanındaki acil durumlar ve siber suçların sonuçlanmasının önlenmesi ve ortadan kaldırılmasına yönelik bir planın hazırlanması gerektiğine dikkat çekti. Öte yandan Kazakistan uranyum ihracatında yeni rekor kırdı. 2023 yılının 10 ayında yurt dışına toplam 2,5 milyar dolar tutarında işlenmiş uranyum satıldı ve Kazakistan uranyumunu en çok satın alan ülke de Çin oldu. Rakamlara göre Ocak-Ekim aylarında Kazakistan Çin'e 922,7 milyon dolar değerinde uranyum gönderdi ve bu geçen yılın aynı rakamlarına göre 2,5 fazla. Ekim ayında da ihracat bu yılın toplam satış hacminin %28'ini oluşturdu. Öte yandan Kazakistan Çin'de jet yakıtı için Çin'den alımını artırmayı planlıyor. Kazakistan Ulaştırma Bakanı Murat Karabayev tarafından açıklama yapıldı ve şu anda ülkede havacılık yakıtı sıkıntısı oluştuğunu belirterek bu hacmi Çin dahil olmak üzere ithal edilen havacılık yakıtı miktarını artırarak çözmeyi planlıyoruz açıklamasını yaptı ve şu anda da Almatı Havalimanı'nda tadilatların devam ettiğini ve 2024 yılında yapılan açılış sonrası yeni yakıtla, Çin'den gelen yeni yakıtla uçuşların devam edeceğini belirtti. Aynı zamanda bu yıl Kazakistan yeni 6 yabancı hava yoluna uçuş izni verdi. Uluslararası hava taşımacılığı şu anda 28 ülkeye ve 110 rotada gerçekleşiyor. Öte yandan son 2 yılda Milano, Doha, Abu Dhabi dahil olmak üzere 32 şehire uluslararası uçuş açıldı. 2024-2025 yıllarında da Mumbai, Tokyo, Singapur, Şanghay ve New York'a uçuşlar başlayacak diyelim. Ve sözü tekrar size bırakalım.
Canar Salıbay'dan Astana'dan Kazakistan gündeminden notları aldık.